Merhaba, ben Güneş. Minik dostlarım, hava soğudu ama vitamin zamanı geldi. Haydi kış meyvelerimizi toplayalım, sıcacık kalalım. Greyfurt portakala benzer ama biraz ekşidir. C vitaminiyle sabahları bizi enerjik yapar. Limon ekşi ama harika. C vitaminiyle bizi canlandırır. Soğuk algınlığını kovar. Nar kırmızı tanelerle dolu. C vitaminiyle kanı temizler, enerjimizi arttırır. Mandalina soyunca mis gibi kokar. C vitaminiyle bağışıklığımızı güçlendirir. Tatlı armuta bakın. Lif dolu, sindirimi kolaylaştırır. Bizi tok tutar. Ayva sarı ve sert. C vitaminiyle kış soğuğuna karşı korur. Bu portakal C vitaminiyle dolu. Kışın bizi hasta olmaktan korur. Bu kivi ekşi tatlı karışımı. C vitaminiyle hasta olmamızı engeller. Elma kıtır kıtır. A, B ve C vitaminleriyle vücudumuzu güçlü tutar. Bu muz çok enerjik. İçinde potasyum ve B vitamini var. Bizi güçlü yapar. Sepetimiz doldu. Ne kadar çok meyve öğrendik. Hepsi farklı vitaminlerle bizi sağlıklı yapıyor. Ben Güneş. Bir dahaki maceramızda görüşürüz. Beni takip etmeyi ve abone olmayı unutmayın. Hoşça kalın.